EC yazıyoruz değil mi?
Kalemden umudu keselim.
Evet, bugün saat normalde 11'de burada bir imza kampanyası başlatacaktık biz. Buradaki dolgu üzerine yapılmak istenen yapıyla ilgili olarak buranın uygun olmadığını belirtecektik. Bununla ilgili olarak kaymakamlığa başvuru yaptığımızda kaymakamlık kamu düzeninin ve güvenliğinin bozulacağı gerekçesiyle bize izin vermedi. O yüzden buraya bir masa şu an için koyamadık. Çadırımızda biz bunu yapacaktık ve 10 gün boyunca bunu yapacaktık. Yine yapmayı düşünüyoruz. Burada kaymakamlığın kamu düzeni ve güvenliği ile ilgili olarak izin vermemesini hukuk uygun bulmuyoruz. Çünkü burada yapmak istediğimiz şey bizim kamu düzenini ve güvenliğini bozmak değil, bir hak arama hürriyetidir. Gerek anayasanın 56. maddesi, gerek anayasanın 17. maddesi, gerekse de kıyı kanunu gereğince bu alanda böyle bir yapının yapılması hukuka aykırıdır. Hukuka aykırılığı engellemesi gerekenlerin hukuka uygun olan bir şeyi engellediği bir noktadayız. Maalesef vaziyetimiz bu ama biz doğru bildiğimizi söylemeye devam edeceğiz. Kıyıda böyle bir yapı olmaz. 38 metre yüksekliğinde bir yapı olmaz. Şu anda şu güneş şurada, o yapı buraya yapılırsa şu an biz gölgede olacaktık. Ve bu kentin bütün bu silüetini bozmuş olacaktı. Bununla ilgili olarak dediğimiz gibi idari işlemler kesildiği zaman yargı yoluna başvuracağız. Ama bununla ilgili olarak da tüm kentimize bu caminin, bu yerin cami için uygun olmadığını, sahilde cami yapılmaması gerektiğini ifade etmeye devam edeceğiz. Kamuoyunu aydınlatmaya devam edeceğiz. Dediğimiz şey şudur: biz camiye karşı değiliz ama caminin sahilde yapılmasına karşıyız. Bunun doğru bir şekilde de anlaşılmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu sebeple bugün burada imza kampanyamızı yapmış olduk. Devamı da gelecek. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz ve hak arama hürriyetini ve kamuoyunu aydınlatma yükümlülüğümüzü ve ifade hürriyetini sonuna kadar kullanacağız. Teşekkür ediyorum.
Bu kadar güzel doğayı kimsenin kullanamamasıydı. Sonra sahilimiz dolguyla güzelleşti gerçekten de. Hani o dönemden beri gezerken. Parklar, bahçeler, oturma alanları, amfiteyatro. Yani şu anda bulunduğumuz alan sosyal ve kültürel etkinlikler açısından süper bir şey oldu. Çünkü kendimizi ifade edebileceğimiz alanlar.
Ayrıca ben bir torun sahibiyim, bir anneyim, çocuklarım var ve burada parklarda koştular, oynadılar. Daha dün torunumla buralarda gezindim. Ben sahilime kimsenin dokunmasını istemiyorum burada yaşayan bir vatandaş olarak. Başka hiçbir şey söylemiyorum çünkü diğerleri beni ilgilendirmiyor. Ben bu sahile dışarıdan gelen misafirlerim, arkadaşlarım, dostlarımla ben bu güzelliği onlara göstermek istiyorum. Güneşin batışını buradan izlesinler istiyorum. Çünkü deniz, doğa, güneş her şey burada. Bakın biz büyük şehirlerde böyle bir imkan yok. Kim yapıyorsa bu işi bir an evvel aklını başına alsın. Sahilimize dokunmasınlar lütfen.
Teşekkür ederim.
Can Bey, birkaç kelime de sizden alalım cümle. Ama görüş konuşmak isteyenler lütfen kendisini bitirsin.
Sevgili başkan, sevgili başkan, ben dün de dediğim gibi cami yapılmak isteniyorsa bizi camiye karşıt olarak göstermeye çalışanlar bunlar utansınlar. Biz camiye falan karşı değiliz. Dine de karşı değiliz. Kimsenin inancına da karşı değiliz. İlla cami yapmak istiyorsanız buyurun, orman işletmesinin altında arazi var. Cami mi amacınız? Yapın. Yıkıyorsunuz subay evlerini, camiyi yapın oraya. İlle görsel olarak görünmesini istiyorsanız Devrek yol ayrımında Erdemir'in yeri var. Alırsın. Herkes oradan geçiyor. İstanbul, Ankara, İzmir. Camiyi orada görürler. Yazık değil mi bu sahile? Burada çocuklar, arkadaşımın, başkanımın belirttiği gibi torunlarımız, herkes burada eğleniyor. Kimse camiye karşı değil. Cami karşıtı değiliz. Dinimizi biz de biliyoruz. Onlardan daha fazla biliyoruz. Herkesten daha fazla biliyoruz. Ben sadece şuna üzüldüm. Bu kadar olmamalıyız. Ereğli bu kadar değil. Ereğli'de çok duyarlı insanlar var. Yani 10 kişiyle 10 kişiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde de diğer sivil toplum kuruluşlarında da bu kadar insan olmaması gerekiyor. Sadece üzüldüm. Ben Zonguldak'tan sağlık problemlerimi bırakarak buraya geldim. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar
Arkadaşlar, ben çocuktan beri Ereğli'de yaşayan birisiyim. 1965'te Erdemir kurulurken kent kültürünü oluşturmak adına lojmanlar bölgesi yaratıldı. Orada her türlü sosyal alan, restoranlar, sinemalar oluşturuldu. Ta ki 80 sonu 90'lı yıllarda ki buralarda denize girerdik. Çok da açıkçası yaşanan alanlar değilken hayatı, sosyal hayatı, kent hayatını şehire indiren bir sahil projesi gerçekleşti. Burada nefes alabildiğimiz, özgürlük alanımızı doya doya yaşadığımız bir alan sahil. Ne yaptık? Özelleşme sürecinde de gördük ki Erdemir'in bütün imkanları şehir faydalanamıyor. Ama ihtiyaç kaldı mı Erdemir'in bu alanları kalmadı. Burada her türlü restoranlar, yürüme alanları, bisiklet alanları bizim Özgürlük alanlarımız. Ben geçen 2014 söz sonrasındaki süreçte de söylemiştim. O 5 yılda Ereğli özgürlük alanını kaybetti demiştim. Gerçekten de tekrar özgürlük alanına kavuşurken sanırım bu bir rahatsızlık verdi. Protokol camisi deniyor. Evet, camiye karşı olmamız mümkün değil. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. %98'i Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Bunu söylediğimiz zaman da nedense Anadolu Müslümanlığı diye bir kavram geliştirmişler. Hepimiz Anadolu'dan Anadolu halkıyız. Burada yapılmak istenen cami değil arkadaşlar. Protokol camisi Atatürk anıtını yok etmek. Törenlerin Atatürk anıtı değil de camide yapılmasını sağlamak, nihai hedefi olan AKP'nin şeriat düzenine getirmek üzere oluşturduğu yapının ayak sesleridir. Buna bütün Ereğli olarak karşı durmak zorundayız. AKP iktidarının her türlü baskısına boyun eğmek zorunda değiliz. Ülke çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Hayat pahalılığı var. Cumhurbaşkanlığı Ereğli'deki bir camide uğraştırmasınlar bence. Çok daha ciddi sorunları var ülkenin. Cumhurbaşkanımız ona yoğunlaşsın. Ereğli halkı olarak birlik ve beraberliğimizi kaybetmeyelim. Demin dediğimiz gibi arkadaşımızın daha büyük kalabalıklarla lütfen tepkimizi koyalım. Biz demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler, sağ olun. Hakim Hanım'a söz verelim. Hakim Hanım buyurun. Bir iki kelime sizden alalım.
Demin konuştum ben ya. <laughs> Demin konuştum ben.
Lütfen. Hayır, duymadık biz.
<laughs> Öyle mi? Peki efendim.
Hakim Hanım'dan bir iki laf alalım.
Bakın
Ondan sonra lütfen konuşmak isteyenler.
74'te Ereğli'de işbaşı yaptım. Belki de Ereğli'de çok az konuştum, yaşadım ama Alaplı'da yaşadığım için buradan faydalanmadım. Ama 20 senedir Ereğli'deyim ve şuranın güzelliğine bayılıyorum. Dünyada var mı bu kadar güzel bir yer? Yeşilimizi, mavimizi, denizimizi, güneşimizi yok ediyorlar. Ne istiyorlar bizden? Evet. Okul yapmaya gelince hiçbir şey yapmıyorlar. Eğitimle ilgili hiçbir çalışma yapmıyorlar ama cami dediler mi var? Camiye karşı da değiliz kardeşim.
Ya iki adım ötede cami işte.
300 metre arayla, 300 metre arayla camiler var. Lütfen oraları görsünler. Ne istiyorlar? İnsanların bu kadar yaşam alanı, gezme alanı, eğlence alanı ne isteniyor? Bilmiyorum.
Evet, teşekkür ederim. Hakim Hanım, sağ olun. Cihangir Bey'e bir söz verelim. Cihangir şey yapacak. Cihangir bir söz istedi. Ondan sonra
Ben şimdi bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şurada bir şey yazıyor. Bakın, Aşkım Ereğli yazıyor orada. O Aşkım Ereğli yazanların gelip aşklarına sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Bravo başkan! Bravo başkan!
Yani Yani aşkına sahip çıkmayanlara da ne denir onu söylemek, hatırlatmak istiyorum. Bu bir. İkincisi mesele aynen söylenen gibi, Sevdeker abinin de söylediği gibi mesele cami meselesi değil. Mesele sahillerimiz bizim. Biz burayı korumak istiyoruz. Sadece burası değil. Yani ileride de bir şeyler yapıyor. Orada da bir şeyler yapılıyor. Sürekli çalışma devam ediyor. Biz burada konuşurken bu kadar olmamalıyız. Yani ya bir hamsi festivalinde bütün derneklere, sivil toplum kuruluşlarına haber salındığında burada rekorlar kırılıyorsa o mangallar yine kurulup burada ateşler yakılıp nöbet tutulabilir. Buna ön ayak olması gerektiğini düşünüyorum. Yani aşkın Ereğli ise herkes aşkına sahip çıkmalı ve burada olmalı diye düşünüyorum.
Bravo başkan.
Şimdi konu o kadar hassas ki benim en çok endişe ettiğim konu bunun siyasallaşması. Lütfen hiç kimse konuyu siyasal noktaya taşımasın.
Arkadan tam açabilir misin abi? Tam duysunlar ya.
Lütfen konuyu siyasal noktaya taşımasın.
Arkadaşlar Eyüp Bey'i dinleyelim. Çok rica edeceğim lütfen.
Bu çok önemli. Bakın bu o parti, bu parti, şu parti meselesi değil. Bu Ereğli meselesi. CHP'ymiş, o partiymiş, bu partiymiş meselesi değil. Konu Ereğli meselesi. Konu cami meselesinde daha ötesine bakıyorum ben. Biz cami dedikçe birileri etki tepki meselesi olacak. Biz Ereğli sahilini korumak istiyoruz. Buraya yapılaşmasına karşıyız diye noktada çıkarsak olayı başka noktaya çekmek isteyenlere fırsat vermemiş oluruz.
Aynen.
Cihangir'in söylediği çok güzel, o mangalları yakıp demokratik bir şey. Eğlence yapacağız ya.
Eğlence yapacağız ya.
Ve orada diyeceğiz ki ya sahilimize dokunmayın. Yani çıkış noktamız bu olması lazım. Benim en çok endişe ettiğim konunun siyasallaşması.
Evet. Çok önemli.
Bunun ne olur?
Ben de katılıyorum.
Hiç kimse konuyu o parti bu parti demesin.
Her siyasi partiden değil mi?
Konu Ereğli Partisi. Ereğli Partisi, Ereğli sahili.
Evet.
Ben bunu söylüyorum.
Her siyasi partiden, her farklı görüşten bütün herkesin bütünleşmesi önemli.
Hepsi bizim. Hepsi bizim. AKP'li de gelsin buraya karşı çıksın.
Bir Turgut Bey'e söz vereceğiz. Bir 5 dakika sırada o var. Arkadaşlar bir Turgut Bey'e söz veriyoruz. Çok teşekkürler Eyüp.
Ereğli'de arkadaşların bahsettiği konunun dışında
İnebilir misin ya bir aşağı?
Ereğli'de arkadaşların bahsettiği konunun dışında limanın korunması var. Eğer burada alan kazanmak için 70 metre ileriye doğru çıkılırsa limanın içindeki dalga ve akıntı hareketleri bozulacaktır. Liman sığlaşacak, Erdemir Limanı ve barınak, askeri liman kullanılmaz hale gelecektir bir müddet sonra. Çünkü liman sürekli sığlaşmaktadır. 1980'li senelerde askeri mendireğin ucu 19 metre derinlikteyken günümüzde 8 ila 10 metreye düşmüştür. Aynı şekilde liman içi 17 metreyken şu anda 8 metreye düşmüştür. Bu balıkçıların barınamamasını, balıkçı esnafının burada kalan insanların Para kazanan insanların para kazanmamasına neden olacaktır. Bütün dünyada ayrıca turizm açısından sahiller, yavaş şehirler geliştirilirken Ereğli'de bu ortadan kaldırılmak istenmektedir.
Evet, teşekkür ederiz Turgut Usta Bey. Çok değerli açıklamalarda bulundunuz. Huriye Hanım'a bir söz verelim ve dinleyelim dikkatli bir şekilde yine.
Ben de kesinlikle burada sahili korumanın altının çizilmesi gerektiğine inanıyorum. Konu hassas çünkü burada cami olmuş, herhangi bir yapılanma, yani buranın sahil olarak kullanmasını engelleyecek ne tür bir yapılanma olursa olsun yapılmaması lazım. Çünkü şehir dışından bir misafirimiz gelse gezdirebileceğimiz neredeyse en güzel ve tek mekan sahil. Şimdi koskocaman bir alanın bir yapıya dönüştürülmesine karşı çıkmamız lazım. Mevzu hassas ve ben şundan çok korkuyorum. Hani sanki insanlar camiye karşıymış noktasına getirilmesinden korkuyorum. Mesela arkadaşımızın da dediği gibi cami değil, burada sahili sahil olmaktan çıkaracak her türlü yapılaşma ne olursa olsun biz buna karşıyız. Dediğiniz gibi yani namaz kılmak isteyenlere bir sürü cami var. Sahilde cami olmak da zorunda değil ayrıca. Deniz manzarası seyrederek mi insanlar namaz kılacak? O da ayrı bir konu ama yine de bence burada özellikle buranın bozulmaması lazım. Çok güzel bir sahilimiz var. Hakikaten ben de Türkiye'nin birçok yerine gittim. Bu kadar güzel sahil olan başka bir yer görmedim. Çocuklarımız için, bizler için sıkı sıkıya sarılmamız lazım. Yani bu sahilimize hiçbir şekilde dokundurmamamız lazım.
Çok teşekkür ederiz. Yani, sağ olun. Evet, genç bir arkadaşımız.
Buradaki en genç insanlardan biriyim. Biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Burada doğdum, burada büyüdüm. Burada ilk aşık oldum. Bu sahilde ilk aşık oldum. Bu sahilde gençliğimi yaşadım. Ve ben burada söylenen çoğu şeye katılıyorum, destekliyorum. Bu sahil kesinlikle siyasi olarak siyasi partilerin hepsinin, yani hepsinden katılım göstererek, bu toplumda yaşayan, bu şehirde yaşayan herkesin katılım göstererek savunması gereken bir sahildir. Çünkü biliyorsunuz ki hepimiz burada yaşıyoruz, hepimiz burada yaşıyoruz. Burası bir işçi emekçi şehri ve buradaki her işçi emekçinin tatil günlerinde güzel, yani o güzel sahilde dolaşması, kendini rahatlatması, kendini tekrardan yapılandırması gerekmekte. O nedenle ben bu sahilin korunması ve gelecek nesillerde benim gibi insanların bu sahilde büyüyüp bu sahilde mutlu bir şekilde gelişmesi ve büyümesinin gerektiğine inanıyorum. Ve bence en önemli etkisi bu caminin buraya yapılmasının gençlere olacaktır, çocuklara da olacaktır. Çünkü biz küçükken fabrikaların, binaların dip dibe olduğu bir bölgede yaşayıp büyümektense böyle özgür koşup oynayabileceğimiz, düşebileceğimiz, ayağa kalkıp tekrar yolumuza devam edebileceğimiz bir yerde büyümeyi tercih ediyoruz. Teşekkür ederim fikirlerinizi aldığınız için. Herkese teşekkürler.
Hayrettin Bey, bir iki cümle de senden alalım lütfen. Arkadaşlar bir Hayrettin Bey'i dinliyoruz lütfen.
Şimdi buraya gelen arkadaşlarımızın yaşadığı şey şu. Burada cami yapılsın mı yapılmasın mı? Çünkü içimize gelip de az önce bir arkadaşımız burada caminin yapılmasına engel olamazsınız diye bir söz duydum. Gerekli cevabı verildi. Burada cami yapılmasının iki şeyi var. Birincisi gizli plan diyebileceğim, az evvel arkadaşımızın bahsetmiş olduğu şehri devlete doğru geçişi sağlamak amacıyla şeriat özlemi. İkincisi ise daha önceden kent alanında yapmak istedikleri ancak mahkeme kararıyla durdurulan caminin aha siz orada bize izin vermediniz biz de burada yaparız diye dayatmasıdır. Cami yapılacaksa başka yerde yapılsın. İnsanların nefes alacağı, dolaşacağı yerleri insanların ellerinden almak haksızlıktır, adaletsizliktir.
Evet.
Devletin yetkilileri, size sesleniyorum. Buradaki sahildeki balıklardan tutun, genç kızlardan genç insanlara, ihtiyarlara, kendi kendine dolaşan yaşlı insanlara haksızlık etmeyin ya. Günahtır ya. Allah'tan korkun. Bu insanların da yaşamaya hakkı var. Zaten mevcut koşullarda nefes alamıyor insanlar ya pahalılıktan. Bir yere gidemiyor, sahile gidiyor, onu da cami yapacaklar. Yazık, günah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Duyarsızlığı görüyoruz. İş yapılırken bir de çalışma durdurulmuyor. Halkın sesine.